Kırkıma devam. Yine bir Macar Merinos çiftliğindeyiz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi koyunlar kaşınıyor. Yünlerini atıyorlar. Beni kırkın diyor arkadaşlar Macarlar. Görüyorsunuz. Macar Merinos kırkımına devam. Güzel hayvanlar. Bence güzel. Portakal bahçesinin kenarında.
Ulan ben de buralı çiçekler ya.
Evet, sabah başladık. yüz yirmi yüz otuzu bulduk. Bugün iyiyiz. Kırkımlarımızda.
Ne var git abi git.
Bugün iyiyiz. Macar Merinosu iki yüzü bulacağız bugün. Evet, kırkıma devam. Evet, canlı yayını fazla uzun sürdüremeyeceğim arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi kırkıyoruz. Sağ ol Nuri, sağ ol. Nuri'cim, Allah size de bereket nasipler versin kardeşim. Bütün arkadaşlara bereket nasipler. Kırkıma devam. Bırakıyorum canlı yayını. Görüşmek üzere arkadaşlar.